Seversen. Vurduğun şeye bak hele bir tane ya.
Ne şakası oğlum lan çıksın diye yapıyorum işte.
Bir daha vurmayayım.
Allah Allah. Oğlum ağrıyor.
Ağzına sıçtın piç.
Allah gülüp durmayın ha. Olmuyor işte yapmıyor.
Allah'ını seversen.
Dayı bunu nereye sabitleyecek la?
Olmuyor diyor.
Sıçmam abi.
Gel Emre.
Hadi lan.
Ne zaman bakayım?
Daha sen askeri yapma. Daha senin şakan çok. Elini çek oradan.
Şafak karanlık.
Oğlum burada oltalar var lan, ben bunu balığa gidiyorum.
Al şunu.
Şafak karanlık.
Emre.
Al lan ana. Aynaya dikkat et aynaya. Çok pahalı bir şeymiş.
Kahroldu şey.
Ay uğraşım nasıl bozar?
Şunları şöyle iteceğim.
Emre.
Dur bekle.
Oğlum arkaya gitme lan.
Tamam. Daha iyi oğlum, orta, ortada yaptım. Dur bekleyin.
Düz mü ki?
Şöyle ha. Girme ama.
Tamam. Dur lan. Dur lan.
Emre. Git masanın alt, altından sodalarını getir.
<laughs> Anneciğim onu öyle içiliyor.
Kolalarını. Ben götürür getiririm.
İçiliyor.
Ben götürürüm.
Eğer ki bana bir kere dedi ki oğlum şu garaja git kola getirsen şunları bir bağırtırırım bak.
Yarın diyecek. <laughs> Yarın
Tamam hadi.
Elini indir.
diyecek.
Evet, iki saat sonra söyleyebilir.
Mustafa o küçük kolalarını.
Gelin lan, yürüyün lan. Yürüyün lan. Hepiniz gelin.
Yani sen içeriye dalacaksın, senin terliğin var. Biz ayakkabımızı çıkaramazdık.
Evet.
Gel lan, hepsini nasıl getireyim ben oğlum?
Tek tek kaptan vereceğim.
Kapıdan vereceksin ama.
Ananı avradını.
Bize diyorsun sövme diye, sen kendin sövüyorsun.
Ananı avradını.
E tamam. E.
Dur.
Kalsa şey olsun, hediye olsun.
Dur.
Sağ ol kardeş.
Heh dur.
Serpiyor musun? Serpiyorsun kardeş.
Onu ne alayım?
Üstüne üstüne.
Aha.
Bakacak abi. Bak onu sakın ha. Bir anda oynatmayın.
Ama tamam.
Telefon da kırılır, o da kırılır.
Emre.
Ney?
Hani o günkü yaşlar vardı.
Benim en son hatırladığım. Benim en son hatırladığım.
Allah'ım ya Rabbi.
Az şunu şu çıkma mı çıkar?
Çıkar çıkar, güzel hemen çıkar kendini.
Çıkart da hadi git de ıslak da getir.
İki soruyor mu sana bunu?
Mustafa şu kutuları bir bana var. Ha kovayla.
Ana, bir şey değil mi sana?
Allah Allah.
Bir de öyle sen bilmiyorsun.
Sıkamamış kadın, sık telefon.
Ya biraz ıslak olması lazım onun.
Hasbinallah.
Sildiği yer zaten kupkuru.
Bu, bu, bu ıslak değil ki, cıpır cıpır şey.
Çıpır çıpır.
Ya.
Sildiği yer zaten kupkuru.
Gördüğüm manitayı atın şöyle.
Şunu da atayım. Şu boya ne boyasıysa.
O da at, o aşağı dolmuştur. Bunları atarım mı canım?
At ya at, onun içine at zaten çöp.
Çöp bir tane kötü bir temiz torba bulun.
Bunun başını bile kafası vuruyor abi.
Şunlarda ne varsa bir tane bilin de bakayım ya.
Abi.
Bu ne la? Daha var lan bunun içinde boya var.
Hoş.
Silikonlu plastik cephe boyasıymış.
Ceviz abi.
Sen mi sana? Şu kornadan.
Valla.
Aman iyi bari, cevizin varmış. Aman.
Aha. Aha. Ceviz var ana.
Cevizi de içine koyayım da ana kimselere girmeyeyim.
Hı. He. Hemen hemen hemen. Babam ne öyle la? Ne sıkıyor la o?
Ay. Ben dedemin yanına gidiyorum ya. Bana ne? Oğlum.
Ha uysal onlar da yavru.
Arı değil ki lan o sinek lan.
Öyle, öyle sinek mi olur lan?
He arıymış lan.
Ne?
Hayvan kadar.
Eşek arısı.
Nerede lan? Aha burada. Evet. Dostlar. Baba! Evet baba, bu hafta ne yapıyoruz? Kolay gelsin.
Sağ ol ciğerim.
Bu hafta ne yapıyoruz? Anlat bakalım.
Bu hafta görüyorsun işte ot ilacı sıkıyoruz.
Evet abi.
Otları öldürmek için, yoksa bunlar ileride başımıza bela olacaklardır. Onun için e, tarımla uğraşıyoruz arkadaşlar. Bu haftaki e, işimiz ağaç ilaçlama. Aynı zamanda taş temizleme işlemi olacaktır. Taşla mücadele, otla mücadele. Tarım işi böyledir arkadaşlar. Ahlının gelmesin köye. Kendimize resmen eş bulmuştuk ya.
Hadi buyurun.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar köye e, ev yaptırdık. Bayağı gelelim tatil yapalım diye.
Evet.
Ya kendimize resmen eş bulmuştuk ya. Ya böyle hayat mı olur arkadaşlar ya? Şu çektiğimiz rezilliğe bak ya.
Evet. Geliyor oğlum, dur.
Ya var ya.
Lan ya.
Lan abi. Yol zaten sıkıntı yok arkadaşlar.
Yalandan.
Yalandan.
Geç.
Dur ben karşıdan geleyim. Evet abi. Yorumlarını
Arkadaşlar ilaçlama işimiz bitmiş bulunmaktadır.
şöyle.
Şimdi A T V sefasına başlıyoruz.
İş bitti, gezi zamanı şimdi yani baba. Evet.
Arkadaşlar şu al bak şu pompayı.
Bir saniye abi dur.
Al bir de şuna doldur.
Bir kere daha mı döneceksin?
Yok ya. Yoruldum.
Ondan sonra videonun kapanışında el sallayarak şekilde yap. Dur abi. A T V'mizin kapan şeyini de giderken bir yaparsın abi.
A T V'mize bindik. Tabii bu köylünde böyle arasında keyifli bir anlar da var.
Var. Bazen var ama bazen ama her zaman değil bazen.
Güzel mesela çalıştım ama
Kapanışımızı yap abi.
Şimdi böyle gidiyorum ırmağın kenarına, A T V'mize. Orada biraz geziyoruz, tozuyoruz. Bugünü kapatıyoruz. Bir dahaki videoda buluşmak üzere. Hepinize iyi günler diyorum. Hoşça kalın.